Merhaba arkadaşlar, ben Nuh Hoca. Sizinle bugün müthiş bir konu, yani matematiğin aslında temel konusu doğru düşünmeyi, doğru konuşmayı, doğru planlamayı anlatan mantık konusunun ilk videosunu çekmeye başlıyorum arkadaşlar. 9. sınıfların ilk konusudur. Onun için mutlaka matematik öğrenmeye başlamadan önce bu mantık konusunun oturtulması, öğrenilmesi gerekiyor. Bakın size kısa bir mantık konusunun genel hatları ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, insanlar günlük yaşantılarında duygu ve düşüncelerini ifade etmek için farklı cümleler kurarlar. Kişi kendine ve sosyal çevresine zarar verecek cümleler kurmaktan sakınır. Bu durum mantıklı konuşma, düşünme ve hareket etme şeklinde ifade edilir. Matematik doğru ve sistemli düşünme sanatı olarak da ifade edilebilir. Mantık ise doğru düşünebilme bilimidir. Bu açıdan bakıldığında mantık matematiğin ayrılmaz bir parçasıdır. Bilinenleri kullanarak yeni gerçeklere ulaşmak, yeni buluşlar yapmak, sistemli akıl yürütme ile mümkündür arkadaşlar. Hele de 21. yüzyıl günümüzde arkadaşlar. Mantık kuralları matematikte ve günlük yaşantıda problemlerin anlaşılmasında önemli bir yer tutar. Özellikle yeni nesil sorularda bu çok çok önemlidir biliyorsunuz. Problemler mantık, ilke ve sembolleri kullanılarak formüle edilir. Çözümlemeler sonucu elde edilen sonuçlar yorumlanarak kesin hükümlere ulaşılır. Sembolik mantık, işte bizim burada işleyeceğimiz 9. sınıfın ilk konusu olarak işleyeceğimiz sembolik mantık matematiksel zekanın altyapısını oluşturur arkadaşlar. Altyapısı güçlü olan bireyler matematiksel kavram ve problemleri çözmede üstünlük elde eder. Zaten bizim bütün mücadelemiz de üstün gelebilmek değil midir arkadaşlar? Ülkemizde biliyorsunuz milyonlarca insan sizinle birlikte yarışmaktadır. Ve bütün gençlerimizin hayali hayal ettikleri üniversiteye girebilmektir. Yani siz bir diğerine üstün gelemezseniz o size üstün gelecektir ve sizin yerinize sizin hayaliniz olan üniversitelere yerleşecektir. O zaman demek ki arkadaşlar sembolik mantık bize bu altyapıyı sağlıyorsa, yani matematiksel kavram ve problemleri çözmede bize üstünlük kazandırıyorsa, o zaman ilk öncelikle bu konuyu öğrenmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, hemen konumuza başlıyoruz. Dedik ki arkadaşlar ilk konumuz mantık konusu. Mantıkta ilk bilmemiz gereken kavram önerme kavramı arkadaşlar. Neymiş önerme bakın? Doğru ya da yanlış hüküm bildiren ifadelere önerme denir. Aslında bu konu biraz Türkçe bir konu arkadaşlar. Onun için kendinizi sıkmayın. Matematikte değişik işlemler yapacağım diye beklemeyin. Hayır, sözel olarak konuşacağız ve mantıklı düşünceyi öğrenmeye çalışacağız. Demek ki doğru ya da yanlış, bakın arkadaşlar. Doğru ya da yanlış hüküm bildiren ifadelere ne denir? Önerme denir. Önermeler P, Q, R, S gibi nokta nokta bakın gibi sembollerle gösterilirler. O zaman hemen ilk örneğimize bakalım.
Birinci öncülümüz P önermesi 1 yıl 12 aydır. Q önermesi yarın sinemaya gidelim. R önermesi YKS sınavı çok kolaydı. S önermesi 2 eksi eksi 3 eşittir 5'tir. T önermesi Pelikan Kitabevi Türkiye'de 1 numaradır. Şimdi yukarıdaki ifadelerden önerme olanları bulalım demiş arkadaşlar. Şimdi eğer biz burada önerme arıyorsak hüküm bildirip doğru ya da yanlış hüküm bildirip bildirmediklerine bakacağız. O zaman hemen bakıyoruz. 1 yıl 12 aydır. Bu önerme midir? Elbette önermedir. Ha doğrudur ya da yanlıştır. O önermenin doğruluk değeridir. Hüküm bildirmesidir. 1 yıl 12 aydır önermedir. Yarın sinemaya gidelim. Bu ne değildir arkadaşlar? Bakın bir önerme değildir. YKS sınavı çok kolaydı. Bu da bir önerme değildir arkadaşlar. Sebep kesin bir hüküm bildirmiyor. Size kolay gelen bir başkasına ne gelmiştir? Zor gelmiştir arkadaşlar. Önerme değil. Dördüncü öncülümüze bakıyoruz bakın. 2 eksi eksi 3 eşittir 5'tir. Bu bir önermedir. Kesin bir hükümdür. Yani doğrudur yanlıştır onu tartışmıyoruz. Hüküm bildirmesidir. T. Pelikan Kitabevi Türkiye'de 1 numaradır. Size göre 1 numaradır. Başkasına göre 2 numaradır arkadaşlar. Onun için bu da ne değildir? Önerme değildir. O zaman birinci öncülümüz bakın önerme. Bir de dördüncü öncülümüz nedir? Önermedir diyoruz. Demek ki burada kriterimiz nedir? Kesin bir hüküm bildirip bildirmediğine bakıyoruz arkadaşlar. Evet. Gelelim şimdi ikinci konu başlığımız doğruluk tablosu. Bakın bir önerme doğru ise doğruluk değeri 1 veya D ile göstereceğiz. Yanlış ise 0 veya Y şeklinde gösterilir. Örneğin P önermesinin doğruluk değerini doğruluk tablosu ile gösterecek olursak diyoruz arkadaşlar. Bakın önermemiz P ise iki durumu vardır. Ya doğru olacaktır ya yanlış olacaktır. Ya bunlar işte D, Y şeklinde göstereceksiniz ya da arkadaşlar doğrunu temsilen 1, yanlışı temsilen 0'ı göstereceksiniz. P ve Q önermelerinin doğruluk değerlerini doğruluk tablosu ile gösterecek olursak bakın iki önerme geldi. Şimdi dikkat ederseniz bir önermenin doğruluk değeri iki elemandan oluşuyor arkadaşlar. Peki iki önerme olursa bakın doğru doğru, doğru yanlış, yanlış doğru, yanlış yanlış olabilir. O zaman bakın kaç elemandan oluştu dikkat ederseniz kaç satırdan oluştu? 1, 2, 3, 4 satırdan oluştu. Ya da 1, 1, 1, 0, 0, 1, 0, 0. Yani ikisi doğru olabilir. P doğru, Q yanlış olabilir. P yanlış, Q doğru olabilir. P ve Q'nun her ikisi de yanlış olabilir diyoruz. Peki bu 3 önerme, 4 önerme, 5 önerme olsaydı bunu bir yere genelleyebilir miyiz? Bir formülize edebilir miyiz? Elbette edebiliriz arkadaşlar. Bakın burada bir önerme varsa 2 üzeri 1'den 2. 2 önerme olursa bakın arkadaşlar 2 üzeri 2'den 4 tane oluşacak. Ne farklı önermenin 2 üzeri n farklı sonucu olur diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla doğruluk tablosu da 2 üzeri n satırdan oluşur. Yani bize 3 önerme verildiğinde bakın 3 önermenin doğruluk tablosu 2 üzeri 3'ten 8 satırdan oluşur. 4 önerme verildiğinde 2 üzeri 4 16 satırdan oluşur. Nokta nokta diyoruz. N tane önermenin doğruluk tablosu kaç satırdan oluşur diye sorulursa gayet basit 2 üzeri n tane satırdan oluşur diyoruz arkadaşlar.
Hemen ikinci örneğimize bakalım. P, Q ve R önermelerinin doğruluk değerlerini tablosunu çizerek kaç tane satırdan oluştuğunu bulunuz. Bakın 3 önermemiz var. O zaman 3 tane bakın şöyle bir sütun çizelim arkadaşlar. Birlikte. Burası P olsun, burası Q olsun, burası R olsun o zaman. Birlikte dolduralım arkadaşlar. Üçü de doğru olabilir. 1, 1, 1 olabilir. 1, 1, 0 olabilir. 1, 0, 1 olabilir. 0, 1, 1 olabilir bakın arkadaşlar. Ya da 1, 0, 0 olabilir. İkisi yanlış olabilir. Ya da 0, 1, 0, 0, 0, 1 olabilir. Bir de ne olabilir arkadaşlar? Üçü de yanlış olabilir. 0, 0, 0 olabilir. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane. Ne demiştik zaten formül olarak 2 üzeri 3, 8 tane satırdan oluşacak diyoruz. Bunu da siz eğlenceli bir şekilde 4, 5 şeklinde istiyorsanız doldurabilirsiniz. Kendiniz çözebilirsiniz. Evet, diğer bir kavramımız denk önerme. Adı üzerinde denk olacak. Yani birbirinin aynısı olacak. Ama tanım olarak ne diyoruz? Doğruluk değerleri aynı olan önermelere denk önermeler denir. P önermesi Q önermesine denk ise bakın arkadaşlar 3 tane, yani eşittirin üzerine bir çizgi daha koyuyorsunuz. Denklik sembolü budur. Hem geometride de biz bunu göreceğiz. Hem kümeler konusunda da göreceğiz. Demek ki şu sembol denklik sembolüdür arkadaşlar. Eşit değil bakın. Denk olacak. Eşitlik farklı şeydir. Denklik farklı şeydir. Eğer P ve Q önermeleri birbirine denkse o zaman ne diyoruz? P denktir Q şeklinde bunu yazıyoruz ve okurken de P denktir Q diye okuyoruz arkadaşlar. Bir notumuz var. Yazarımız bize hemen bir notla uyarmış. Diyor ki bir önermenin hükmünün değiştirilmesiyle elde edilen önermeye önermenin değili denir ve P üssü ile gösterilir. Önermenin hükmünü değiştireceğiz. Peki hocam nasıl olacak bu bakın. Eğer P önermesi 0 ise, yani yanlış ise bunun değili doğru demektir. Ya da P doğru ise bunun değili 0 demektir. Biraz sonra da bunu anlamsal olarak da göstereceğim arkadaşlar. Peki ikinci bir notumuz var. Bakın yine yazarımızın bizi uyardığı. Bir önermenin değilinin değili önermenin kendisine eşittir. Evet, öyle de olması gerekiyor. Önermenin değilini aldığınız P üssü oldu. Onun tekrar değilini aldığınızda onlar nötrleşecektir ve P'ye dönüşecektir diyoruz arkadaşlar. Hemen bu konudaki ilk örneğimize bakalım. Soruyu alttan okuyalım. A şıkkı diyor ki yukarıdaki P, Q, R önermelerinin değilleri olan P üssü, Q üssü, R üssü önermelerinin noktalı yerlerine yazalım. Yazalım arkadaşlar. Bakın Antalya Ege bölgesindedir önerme. Bunun hükmünü değiştireceğiz. O zaman Antalya Ege bölgesinde değildir diyoruz. Ben yazmıyorum. Siz devam edersiniz. Değildir bakın arkadaşlar. Bölgesindeydi, değildir oldu. 99 iki basamaklı bir sayıdır. Bunun değili 99 iki basamaklı bir sayı değildir arkadaşlar. Bakın hükmünü değiştirdik. Bir üçgenin iç açılar toplamı 270 derecedir.
Doğru ya da yanlış. Bir üçgenin, yani bunun değili, bir üçgenin iç açıları toplamı 270 derece, bakın derece değildir diyoruz arkadaşlar. İşte P'nin değili dediğimiz ya da bir önermenin değili dediğimiz olay bu. Olumluysa olumsuz, olumsuz ise olumluya dönüştürülüyoruz arkadaşlar. Peki devam edelim hocam. Yukarıdaki B'ye bakıyoruz. P, Q, R, P üssü, Q üssü ve R üssü önermenin doğruluk değerlerini yazınız. Yazalım hocam. Antalya Ege bölgesindedir. Hayır, Antalya Akdeniz bölgesindedir. O zaman bunun doğruluk değeri kimdir arkadaşlar? Sıfırdır. O zaman bunun değili Antalya Ege bölgesinde değildir. Doğru arkadaşlar. Değili bakın olumlu oldu, 1 oldu. 99 iki basamaklı bir sayıdır. Doğru. Bunun önermenin doğruluk değeri 1'dir. Ancak değil dediğimiz 99 iki basamaklı bir sayı değildir dediğimizde bakın sıfıra dönüştü bu. Bir üçgen iç açılar toplamı 270 derecedir. Hayır hocam, 180 derecedir. O zaman bunun doğruluk değeri sıfırdır. Bunun değil olan R üssü önermesinin doğruluk değeri de bakın ne oldu? 1 oldu. Yani dikkat ederseniz P 0 iken değili 1, Q1 iken değili 0, birbirinin ne oldu? Tersi oldular diyoruz. C'ye bakıyoruz. P, Q, R, P üssü, Q üssü, R üssü önermelerinden denk olanları birbirlerine yazalım demiş. P, Q, R'ye bakıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şuraya yazalım. P denktir 1'di. P'nin değili denktir 0 oldu. Q denktir, özür, P 0'dı. P'nin değili 1'di. Q 1'di. Q'nun değili bakın 0'dı. Arkasından R 0'dı bakın. 0'a denktir. R'nin değili de neydi arkadaşlar? 1'di. Şimdi buraya baktığımızda denk olanlara bakıyoruz. P ile Q, bakın P ile R önermesi birbirine denktir. Doğruluk değerleri aynıdır. Arkasından bakın istiyorsanız Q önermesiyle P üssü önermesi bakın birbirine denktir. Görüyorsunuz Q ile P üssü önermesi doğruluk değerleri aynıdır arkadaşlar. Gibi ya da R önermesiyle bakın kim denktir? Q üssü önermesi. Bakın Q'nun değili birbirine denktir. Hatta Q önermesiyle R üssü önermesi bakın arkadaşlar nedir? Denk önermelerdir. Yani doğruluk değerleri aynı olan önermelere biz ne diyoruz? Denk önerme diyoruz ve 3 tane çizgiyi sembol olarak kullanıyoruz.